Abi ben hayatımda ilk kez böyle bir şeye denk geliyorum.
Şu anda gözüken dolu görüyorsunuz. Yaklaşık 10-15 santimetre civarında bir şey oluşturmuş toprak üzerinde.
Efendim hortum gelince evi kökünden aldı götürdü. Yukarıdan geldi, kıyamet koptu burada. Buradaki insanlar Allah'tan can kaybı yok. Buradaki insanlara acil yardım gerekiyor. Evsiz kaldılar. Ağaçları yıkmış, telleri yıkmış, evi kökünden sökmüş.
Burası benim. Hayvancılık yapıyoruz. Çiftçilik yapıyoruz. Evimiz tomar su altında uçtu evimiz. Motorumuz gitti. Bütün emeğimiz boşa gitti yani.
Ev diye bir şey yok baba ya. Buraya bak hala. Teli kavağın tepesine çarpmış oraya. Bir oraya bak. O nerede o orada tok muydu nerede o?
Evet, şu anda gözüken evlerin çatılarından uçurulan işte ağaçlar, tahtalar, saclar, Burası adeta felaketi yaşamış. İşte görüyorsunuz burada otları bile almış. Yani 20-25 kilo, 50 kiloya yakınlık balyaları bile yaklaşık 1-2 kilometre mesafeye kadar savurmuş götürmüş. Elektrik telleri yavaş yavaş şöyle bir dönelim. Elektrik telleri falan hepsi kopmuş. Ağaç, arkada gördüğünüz ağacı adeta budamış ağacı. Vatandaşlar buradalar. İşte şu anda burada felaketi yaşamış burası gerçekten.
Nasıl öyle ya? Ev benim hiç yok. Yakayım makayım almış gitmiş. Hiçbir şey kalmamış.
Gördük, yukarıdan başladı geldi. Bizim evi, mereğimizi, otlarımızı, her şeyi götürdü.
Abi ilk önce yukarıdan geldi dönerek bir merekle de bir 100-150'ye yakın balya vardı. Çadırın içinde onu uçuruyordu. Ondan sonra burasını komple kırdı karıştırdı.
Ya orada ev duruyor, bizim ev aşağı evde duruyor. Hadi gel baba o taksiye sen. Gel baba gel. Dön ana delikanlı gel bu tarafa.
Aşağı evde duruyorum oğul.
Nerede durursun? Aşağı evde, aşağı
Ne oldu? Nasıl oldu? Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Evim gitti oğulcan.
Tamam ağlama ağlama. Hiçbir yere gitmemiş. Saçların sökülmüş sadece ağlama.
Evim gitti oğul.
Ağlama ağlama.
Allah çok götürdü Cenab-ı Allah götürdü.
Biz geldik burada önlem aldık. Enerjiyi onun için kestik. Bilginiz olsun sizin de.